Aa ne güzel, besliyor musun bari? Aa ne güzel. Aa dişi mi erkek mi? Aa ne yapıyorsun öyle? Ama güvenmiyor musun bana? Bana haber vermeyi unutma. Ben 18 yaşındayım daha. Ben 19 yaşındayım. Ben 21. Ben 23 yaşındayım. Ben İzmir'de yaşıyorum. Bence sen Instagram ver, oradan konuşalım. Ben de gitar çalmayı çok isterdim. Biliyorsun hava çok sıcak. Sokakta kalan hayvanlara pet shop'tan mama su kapları falan alıyorum. Ya benim bu aralar biraz para ihtiyacım var. CSGO oynuyorum. Ya benim bu aralar biraz para ihtiyacım var. Instagram'dan daha detaylı konuşsak olur mu? Çok iyi laf ya. Dur sakin ol. E ne yapıyorsun, biraz anlat bakalım. Evet seviyorum hayvanları. Ha ha ha. Ha dur dur, beğeni atar mısın? Teşekkür ederim. Herkesin yapması gereken bir şey bu. Anladım. Herkesin kendi kararı. Benim ismim de Aslı. Benim ismim de Nihal. Benim ismim de Ece. Benim ismim de Efsa. Benim ismim de Serap. Benim ismim de Tuğçe. Instagram'dan daha detaylı konuşsak olur mu? Instagram'dan yaz bana, konuşuruz. İsmim Berrak. İsmim Ece. İsmim İrem. İsmin ne? İyi olmaz mı? İyiyim, ben de oturuyorum. İzmir'in Bornova ilçesi. Kaç yaşındasın acaba? Ne güzel güldün be. Ne güzel, tüyü kadar ömrü olsun. Nerede yaşıyorsun? Oha ne güzel şarkı söylüyorsun. Olur. Oo daha gençsin. Oyun oynuyor musun? Ben oynuyorum. Peki sen bilirsin, iyi günler. PUBG oynuyorum. Selam. Sen sever misin kedi veya köpek? Tamam birlikte oynarız. Haberleşiriz ya. Tamam takip ettim. Tamam teşekkürler. Ben de sana atıyorum hemen. Teşekkür ederim. Senin de ismin çok güzelmiş. Valorant oynuyorum. Ya sen versene Insta'nı, ekleyeyim seni oradan. Daha detaylı konuşuruz, ne dersin? Yeni tanışmış olabiliriz ama oradan daha